Noktalama işaretleri.
Benim adım Nokta. Her zaman yerim var cümle sonunda. İkinci sırada ve kısaltmalarda sakın beni unutma.
Adımı sorarsan bana virgül derim. Sıralanan kelimeler arasında yerim. Mesela dersen bugün elma, armut, erik yedim. Görürsün ben neredeyim.
Bana derler ünlem. Ne zaman üzülsen, şaşırsan veya sevinsen beni bulursun cümle sonunda. Uzun bir çizgiyim altında noktasıyla, sakın bunu unutma.
Aslında bilirsin beni. Tüm işaretlerin en güzeli. Biri sorarsa sana bu şekeri kim yedi? Tanımaz mısın? Cümle sonunda beni.
Uzun çizgi. Birisi bir şey mi dedi? Beni cümlesinin başına getirdi. Ben uzun bir çizgiyim. Başkalarının söylediklerini sana derim.
Bana bir kulak verin hele. Görevlerimi söyleyeyim. Verilen örneklerde, aktarılan sözlerde, başlatılan konuşmalarda hemen yerleştirin beni oraya.
Bakın ben de üç noktayım. Sona kaldım, dona kaldım. Bitmediyse sözleriniz, işte geldim buradayım.
Kesme işareti. Özel isimler dostum benim. Bir ek yanaşmak isterse ben araya girerim.
Noktalı virgül derler adıma. Pek de zahmetli değildir işim. Bir cümle içindeki iki küçük cümlenin girerim arasına. Hepsi bu. Ha, bir de sıralı cümlelerin arasında alırım yerimi hemen.
Diyelim ki bir cümle yazdın, satırın en sonuna vardın. Sığmadıysa kelimen, telaşlanma hemen. Kısa bir çizgi çekip devam et cümlene kaldığın yerden.
Tırnak işareti. Birinin konuştuğu sözü cümle içinde aktarırken sıra gelir bana. Başında ve sonunda kullanırsın doya doya.